Evet hocam.
İş gidiyor oğlum.
Hadi bakalım hadi.
Hadi çalış satayım.
<laughs> Hadi çalış bakalım.
<laughs> Amele gibi.
<laughs>
<laughs>
Uuu. Acayip ses yapıyor ya, değil mi?
Oha be hocam. Ne biçim ses yapıyor ya? Sese bak. Aa, dolaşsın hocam.
Dur bakalım bir dakika. Bir de kafama atma.
Hocam attığım taş var ya.
Manyak değil mi?
Yani eşek kadar taş atıyor. Bana mısın demiyor.
Gel bakalım gel şöyle gel. Şu tarafa, şu tarafa hiç atmamışsın bak.
Başı başı. <laughs> Bak bir de kaydırarak atayım sana.
Kaydır kaydır.
En güzel kaydırarak.
Evet burası Akbaşlar.
Akbaşlar buz okey pisti.
<laughs> Şeyi çağıralım buraya.
Akşam maçımız var. Saat üç.
Buzda dansı çağıralım mı? <laughs>
Ne enteresan ses çıkıyor ya. Bak şu karşıya atıyorum.
At at. Ses aldı mı acaba bu güzel? Evet Akbaşlar baraj göleti. Baraj mı burası, gölet mi?